Telefon sapıttı. Telefonumuzu sabitleyelim. Biraz yürürken çekeceğim. Kamera çekiyor.
Dikkat et ha.
Tamam. İnşallah ezmezler. Kıyıdan kıyıdan gideceğim ama. Aa, almadım. Evet, suyumuzu alalım. Gerçi susamadım ama lazım olur yolda.
Al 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 al.
Eyvallah. Teyzem çalı çırpı toplamış. Geliyor. <laughs> Maşallah, iyi günler. Allah güç kuvvet versin. Maşallah, işte böyle insanlar. Yaşı doksan da olsa işleyen demir pas tutmaz. Ee, hava soğudu mu yakacaksın ateş. Odun ihtiyacı hep var. Odunlar da ıslandı mı yanmak bilmez ama üstünü bir kısmının kuru odun olması lazım. Çoğunluğunu. Örtmek gerekiyor istifli odunları. Orman veriyor. Kuruyanlar insanların ihtiyacını karşılıyor.
Buradan sular akmış. Topraklar yığılmış. Yol boyunca su, suyun aktığı kenardaki kanal eğiminin mühendisliği pek düzgün yapılmamış. Aşağı kadar gitmiyor yani. Bazı yerlerde su akmıyor. Bazı yerlerde birikmiş. Yavaşlayalım, yoruldum. İniş güzel olur inşallah. Çıkış zor. Var ya, kötü çocuk Serhat Çetiner'in gençlik salak zamanlarında bu her köşede, bu ormanın her köşe başında içki içmişliği var. <laughs> Hep abilerin peşinden gitti. Bok mu vardı? Yaşıtlarım da vardı ama bence herkes yaşıtlarıyla takılmalı. Tamam, büyüklerle de küçüklerle de iletişim kurulur ama akran daha iyi. Akranda bile zorbalıktan bahsediliyor. Kendi sınırlarımızı güzel çizmeliyiz. Sonra yandım Allah, hak, hukuk, adalet diye uğraşamayız. Tam zamanında adaleti sağlayarak işleri yapmalıyız. Sağ orman. Hep böyle orman. Şurası çevrilmiş bir bahçe. Bayağı uzun zaman oldu burası çevrileli. Satılık tabelası var. Kaç milyon isterler acaba buraya? Villası da var. Bak. Villa mı? Prefabriğe benziyor ama belki evet prefabrik. Tasarım olarak güzel duruyor ama. Oh, güneş açıyor. Güneş ara sıra buluta giriyor. Yolun başında bulutlar toplanıktı, yağmur atıştırdı biraz. Şimdi biraz dağıldı. Ancak ilerlerde yine toplanır gibi olmuş. Belki oralara yağmur bırakıyordur.
Yoruldum. Hayır. <laughs> Şimdi iyi hissediyorum. Gülümseyen bir surat her zaman güzel. Yalnız değilim. Trafikteki herkes benimle beraber burada. Kendimi yalnız bir aktivite yapıyor olarak asla görmedim. Kendimizi kandırmayalım yani. Burası balçık gibi. Yumuşacık olmuş kum. Kum yumuşacık. Üstünde olsam bisikletle kayabilir. Hakimiyeti. Ama sürüş güzel olur lan burada. <laughs> Zevkli olur. Sipil Manzara Park demişler. Evet, belediyenin yeriymiş. Biraz yakından bakalım. Yeni keşfediyoruz. Kapı kilit mi acaba? Bir gidelim oraya kadar. Kilitse döneriz. Çevirmişler, güzel bir yaşam alanları var. Havlu kenara atalım. Bana lazım olabilir lan bu. Altıma sıçarsam. Piknik yeri var. Kapı kilitli. Piknik yerleri yapmışlar. Masa sandalye göremedim eksik olarak. Tamamlanmamış. Belediyeye ait ama satılık tabelası var. Siyaseten kötü şeyler düşünmeyeceğim. Siz şu anda zaten düşündünüz onları. <laughs> Benim dillendirmeme gerek yok. Şu havluyu alırım, kıçımı sileyim bari. Silerim yani. Peçete silecektim, unuttum adamdan. Her şeye rağmen hazırlıklı olmakta fayda var. Dağa çıkıyoruz. Gerçi taşa toprağa silsek de olur ama <laughs> boktan bahsediyorum ama. İğrençsin dayı. Yeğenim öyle. İğrenç. R'leri söyleyemezdi. İğrençsin dayı. Annesi söylüyor herhalde babasına. İğrenç. Ondan öğrenmiş. <laughs> Ömer ne yapıyor ya? Yeğenlerimi arayacaktım sabah. Açmayacaklarını bildiğim için telefonu aramadık. Yemek yiyordum. Sonra ararız dediler. Arkadan motor geliyor. Motorla eskortluk ediyor. Renault Kangoo. Toprak kayıyor bak. Burası tehlikeli. Yol kenarı. Yol kenarına geldi mi demek bisikletle inişte takla atıp düşebiliriz. Bunları öğrenmek iyi. Yolu keşfediyoruz. Yolun ilk virajı. Buralarda çok bira içtik, evet. Bira, vodka, Red Bull. Selam olsun kahveci serdarlara. Ayağımızı hep yerden kesiyordu. Biz onlarla takılırken her şey çok güzeldi. Aramızda kız yoktu işte. Kızlarla haşır neşir olmalıydık. O zaman kötü hatırlamazdım belki o günleri. Erkek erkeğe takılınca erkekçilik oradan çıkılıyor. Çıkabiliyor yani. Yanında olmasa da bir ya da birkaç kıza, kadına gönül vermek daha güzel. İnsanı en azından doğru yolda tutuyor. Kur'an-ı Kerim'de hep anlatır işte böyle kötülüklerin, böyle hemcinslerle olan ilişkilerinden, kötülüğünden bahseder Kur'an-ı Kerim. Biraz kenara kaçalım. Çizgi bile belli değil bu yolda. Bizi harcarlar. Yakup. Burada tesviye yapmışlar yolu. Bu aşağısı da orman. Burası mezarlığın oraya iniyor. Çekiyor mu? Çekiyor, on iki dakika alıyor, evet. Ben daha fazla oldu sandım. Güzel. Yol iyi gidiyor. Yolu iyi eksiltiyor. Oh. Kamera açımızı düzeltelim, evet. Devam. Devam ki bak. Bu işleri yapanlar bence tapucu, kadastrocu adamlar, tamam mı? Satılık levhasını dikmişler. Evet, bir tane gölet bulduk bulmadık demeden inmeyelim aşağıya. Çamurlu su. Burası domuz çeker yalnız. Hayvanlar burada çok güzel suya girer. Serinler ama hava da güzel. Tesviye etmişler, satılık. Ha? Belediyeden uygun fiyata açık arttırmalar oluyor ama o işler param olmadığı için bilmiyorum. Belki ucuz yollu bir yerlerden bir şey alırım diyeceğim ama buralar çok pahalı. Buraya bir şey saklamış teyze. Dönüp alacak galiba. Ot mu topladı? Kozalak toplamıştır. Kozalağa benziyordu.
Çatır çatır yanar vallahi. Fermuarımızı kapatalım. Takılıyor. Cepleri kontrol edelim. Evet, açık cepler. İç cepler açık mı? İç cepler de açık. Sigara çakmak tamam. Zaten telefon burada. Takım taklavatı kontrol eder ustalar. Her zaman. Fermuarı yine çekmedik. Çekelim. Hop. Yardır Mürsel. Hah. Bu Çin'den aldığım ayakkabıyı ben çok sevdim ya. Yumuşacık. Terletmiyor. Serkan abiydi galiba, o kahveden tanıyorum. Ona benzettim ya da. Ona benziyordu, o değildi. Akmescit'te. Yorulmadım ama ter boşandı kafamdan aşağı. Köpek sesleri geliyor. Şuradan manzarayı biraz çekelim. Bakalım kayıt devam ediyor mu? Evet, on beşinci dakikadayız. Kartal. Selam veriyorlar, bu güzel işte. Ben de onu düşünüyordum kalbimin bir köşesinde. Ya ben neden herkese selam veriyorum ya da herkesle ben konuşuyorum diye. Kimse benimle konuşmuyor diye bir daha konuşmak yok diye kendi kendimi dizginlemeye çalışıyordum. Böylesi daha iyi. Çevreden selam al ver daha iyi. Hep selam ver, hep sen ver olmuyor bu hayatta. Dengeyi bulmak lazım. Gerçi yine Kur'an-ı Kerim'e gidersek Medyen halkının halkını gör, halini görmedim. Medyen ortalama anlamına gelir istatistikte. Yakın geçmişte İstatistik Kurumu'nun ve Türkiye'nin durumunu ifade de eder benim tabirime göre.
Ama iyi işlerde denge, hayatta denge iyidir yani. Kur'an'da bunun günah ya da yasak olacağını sanmıyorum. Etkili iletişim için çok gerekli bir şey. Huh. Burada kestirme mi? Hayır. Adam bahçesi var. Kapı kilit. <laughs> Biri yolun kenarına kondurmuş dışkıyı. İnsan dışkısına benziyordu ya yolun kenarına. <laughs> Selektör yaparlar göte vallahi. Huh, yoruldum şimdi. Kollarım terlediğini hissediyorum. Gövdem, bacaklarım terli, evet. Biraz durduralım, çok video çekmeyeyim, devam edelim.